Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size nasıl bedavaya bilgisayarınıza hareketli arka plan yapabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle indirmeniz gereken programlar var. Buradan Chrome'a giriyoruz. Şuradan buraya Lively Wallpaper yazınca en üstteki siteye girip indireceğiz. Site, e, linkini açıklama kısmına koyacağım zaten. Buradan download diyoruz. Tamam, installer. Microsoft Store'da da var. Yine aynı versiyonu. Ancak ben oradan indirmeyi denediğimde çok yavaş indiriyordu. Bir sorun çıkmıştı. O yüzden buradan direkt installer'da indirmenizi tercih ederim. Setup zaten bayağı basit bir kurulumu var. Setup'ı yaptıktan sonra içinde hazır olarak gelen hareketli wallpaper'lar var zaten. Ama belki hani beğenmezsiniz ya da yeterli gelmez ya da istediğiniz bir hareketli wallpaper varsa nasıl internetten bedavaya indirebileceğinizi, bulabileceğinizi göstereceğim. Evet, indirme işlemi bittikten sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, setup dosyası indi. Şimdi çalıştırıyoruz. Buradan bunu sorarsa install for me only diyorsunuz. E, dil seçiminde İngilizce, İspanyolca, Rusça ve Japonca ya da Çince her neyse. İngilizce seçiyoruz. Next. I accept. Tamam. Next, next. Tamam. Şimdi e, indiriliyor, indiriyor. E, Chrome'u kapatabilirsiniz. Şu anlık bir işimiz yok. Tamam, Launch Lively Wallpaper çalıştır diyoruz. Şimdi geldi. Burada ileri diyelim. Tamam. Şimdi başlangıçta çalıştır. Bilgisayarınızı yeniden açtığınızda e, hareketli arka planın otomatik olarak çalışmasıdır. Eğer bilgisayarınızın işlemcisi veya eski veya yavaşsa önermem. Ama fena değil, yani illa çok iyi olması da gerek yok. İyi bir işlemciniz ya da bilgisayarınızı performansını biliyorsanız açık kalmasını öneririm. Direkt manuel açmak zorunda değilsiniz. Kullanıcı arayüzü hafif veya orta var. Hani bilgisayarınız kötü bile olsa ortaya öneriyorum. Çünkü aralarında çok bir fark yok ve ortanın hani özellikleri daha güzel. Görev çubuğu teması. Şimdi gördüğünüz gibi burada siyah bir bar var. Onu arka plan yaptığınızda çok çirkin gözüküyor. Buradan temizi seçerseniz gördüğünüz gibi e, transparent oluyor. Yani böyle daha hoş duruyor. Tamamlandı diyor. Buradan e, Lively'yi aç diyoruz. Evet, şu an geldi ekran. Buradan herhangi bir hazır olan gelenleri seçebilirsiniz. Mesela bunu seçtim. Şöyle hareketli bir e, hoş bir arka plan yaptı. Sonra geri gelelim buradan. Başka ne var? Fluid Wake diye bir şey varmış. Bunda mouse imlecinizin hareketine göre renk değiştiriyor. Bayağı hoş bir şey. Ve kıpırdatmazsanız yine siyah dönüyor. Ondan sonra burada periyodik tablo var. Periyodik tabloyu ezberlemek isteyenler için gerçekten çok kullanışlı ve havalı bir arka plan.
Şimdi e, gelelim şurada ayarlarda önerdiğim ayarlara. Başlangıçta çalıştır. Tamam. Kullanıcı arayüzü. Bilgisayarınız gerçekten kötüyse hafifi seçebilirsiniz. Eski bir bilgisayarınız varsa. Performans tam ekran uygulama. Mesela bir oyun açtığınızda, tam ekrana girdiğinizde, Chrome açtığınızda hareketli arka plan varsa durduruyor. Yani bilgisayarınızın performansını arttırıyor. Arka planda çalışmasını istemezsiniz bakmadığınız için. Odaklanmış uygulama. Mesela bir tabi açtınız ama şöyle boyutu bu kadar. Yani yarım ekran. Oynatmaya devam et kalabilir ama ben yine durdur diyorum. Yani sadece arka planda e, hiçbir şey yokken hareket etmesini istiyorum. Burada durdurma algoritması tamam. Duvar kağıdına gelelim. Burada video kalitesini bin seksen p artı yapabilirsiniz monitörünüzü destekliyorsa veya bilgisayarınız hızlıysa. Tamam, yani daha hoş gözükür kesinlikle. Ana ses, e, bazı wallpaper'lar sesli. Mesela ne bileyim yağmur yağ, yağ, yağıyorsa yağmur sesi çıkarıyor. Ben ses önermiyorum. Gerek yok yani. Onun dışında sistem kilit ekranı fotoğrafı açabilirsiniz. Eğer şifreniz falan varsa kilit ekranında da çalacaktır. Başka bir şey yok ayar yapabileceğimiz. Buradan duvar kağıdı ekle kısmına geliyoruz. Ee, ben şimdi size nasıl indirebilirsiniz bedavaya onu göstereceğim. Gelelim Chrome'a. Buradan Pixabay yazıyorsunuz. İlk siteye tıklıyoruz. Açıklama denen linkini bırakacağım isteyen olursa. Sonra buradan wallpaper yazıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi resimler yazıyor. Üstüne tıklayıp buradan videoları seçin. Videolar dedikten sonra gördüğünüz gibi burada bir sürü hareketli arka plan var. Mesela bu dört K'ymış. Bunu indirelim. Ücretsiz indirme diyorum. Kalite seçebilirsiniz. Ee, hangisinin boyutu daha yüksek? on dört. O zaman herhalde en kalitelisi budur. Ben onu indireceğim. İnsin. Tamam, indikten sonra kapatabilirsiniz. Şuradan artı kısmından gezin deyin. E, nereye indirdiyseniz, kaydettiyseniz arkadaşlar orada bulabilirsiniz videoyu. Ben zaten daha önce indirmiştim. Çift tıklıyoruz. Buradan tamam diyoruz. Ve arka plan yükleniyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hareketli arka planımız geldi ve gerçekten çok güzel duruyor. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.